Yükselen Sözler devam ediyor sevgili izleyiciler. Ben sizler reklamları izlerken Sinan Canan hocamızı İstanbul'a taşınması konusunda ikna çalışmalarına <laughs> başladım.
Çok şu kadar kaldı vallahi.
Az kaldı değil mi?
Çok kötü.
Program sonuna kadar ikna edebilir miyim sizi? Daha bir bölümümüz daha var. Yani bir <laughs> O güzel.
Vallahi yani zaten buradan gidesim yok şimdi. Çok ısrar edersen burada kalırım artık yani, o olacak.
Bir telefonla hallederiz. Buyurun gelin buraya diye.
Hayırlısı bakalım inşallah.
Evet. Hocam isterseniz bir ayetimiz daha var yine bu bölümümüzün ayeti. Onu da izleyelim. Sonra devam edelim. Ayetimizi izliyoruz.
Görmüyorlar mı Allah yaratmayı nasıl başlatıyor, sonra nasıl tekrarlıyor? Bunu yapmak Allah için kolaydır. De ki, yeryüzünde gezin de Allah'ın yaratmayı nasıl başlattığına bakın. Sonra Allah son yapılanmayı yapacaktır. Allah her şeye bir ölçü koyar. Yanlış yapana azap eder. Doğru yapana da ikramda bulunur. Siz ona yönlendirileceksiniz. Ankebut Suresi 19 ila 21. ayetler. Biz nice yerleşim yerini yanlış yaparlarken yok etmişizdir. Onlar devrilmiş, direkleri üzerine çökmüş, bir kör kuyu ve sağlam bir köşk kalmıştır. Böyle yerleri gezip dolaşmadılar mı ki düşünecek kalpleri ve dinleyecek kulakları olsun? Gözler kör olmaz ama onların göğüslerindeki kalpleri kör olur. Hac Suresi 45 ve 46. ayetler.
Hocam muhteşem ayetler gerçekten. Yani burada bir kere bu ayetleri okuyan bir toplumdan nasıl arkeolog çıkmaz, nasıl tarihçi çıkmaz, nasıl coğrafya, jeoloji, dinler tarihi üzerine çalışanlar çıkmaz, nasıl biyolog çıkmaz, aynı evrim uzmanı nasıl çıkmaz ya da evrim konusunda asıl teoriler ortaya atan veya işte bu ayetlere Kur'an'a dayandırarak bir takım çalışmalar yapan, felsefi boyutlarını araştıran kişiler nasıl çıkmaz?
Nasıl biyolog, bir evrim uzmanı bir şey çıkmaz.
Hayret etmemek mümkün değil yani gerçekten de.
Aslında bu işte çıkmaması bize Kur'an-ı Kerim ilişkimiz konusunda bence çok önemli bir şey söylüyor. Çok yani tamamen ilişkinin nasıl bir ters anlaşıldığı, tarihsel olarak nasıl ters gittiği, şu anda bulunduğumuz noktadan bakınca aslında çok da güzel gözüküyor.
Aynen. Aynen.
Ne yapacağımız aslında çok belli. Zamanın ruhuna sarılacağız. Bir de işte Kur'an-ı Kerim'de geçen ifadeyle Allah'ın ipine sarılacağız.
Evet.
Tefrikaya düşmeyeceğiz. Aynı ayetin devamında tefrikaya düşmeyin diyor.
Evet.
Biz maalesef işte Kur'an-ı Kerim bırakıp kendi zan ve yorumlarımıza yapıştığımız için çok işte şu anda 40'ın üzerinde mezhep varmış mesela, ben şöyle bir baktığımda çok fazla Hristiyanlıkta 4000 üzerinde mezhep olduğunu söylüyorlar ki yine bizim durum iyiye benziyor yani ona bakınca.
Öyle mi? O kadar var mıymış?
<laughs> 40'ın üzerinde mezhep, hani biz genellikle Sünni ve Şia diye böyle iki grup halinde düşüyoruz. Onların alt mezhepleri çoğu birbirleriyle kavgalı. Birbirimizi tekfir etme konusunda çok istekliyiz. Herkes öbürüne kafir deme konusunda çok şey. Halbuki hepimiz Müslümanız, hepimiz Hz. Muhammed'in getirdiği mesaja inandığımızı söylüyoruz. Ama bu bir arada bulunamama sebebimiz işte temel eksenden maalesef kaymış olmamız.
Bunu ispatlamamız lazım.
Az önce geçen ayetlerde mesela bütün müminlere açık bir emir var. Yani yaratmaya nasıl başladığımızı anlamak için yeryüzünü dolaşma. Yani bu korkunç bir şey ve bakıyorum geçmişe, yok gezmiyoruz. Ya biz evimizin bahçesini gezmiyoruz. O kadar meraktan kopmuşuz maalesef.
Yani sanki Darwin bu ayeti okumuş gibi değil mi hocam?
Aynen öyle. Ben zaten biraz o dramatik olarak konuşmalarda onu söylüyorum. Önce bu ayeti koyuyorum. Böyle yapan birisini tanıyor musunuz diye. Zamanda geriye doğru giderken ilk rastladığımız insan işte 150 sene kadar önce Charles Darwin. Şimdi bu biraz yıkıcı bir anekdot oluyor. Çünkü Charles Darwin'i biz genellikle hani dine karşıt bir ikon olarak tanıdık. Halbuki adamın kilise kurumuyla var olan bir problemi var. Ama onları ilgilendiren bir şey. Yani kiliseyle Darwin arasında bir sorun. Daha doğrusu akılla kilise arasında hep giden sorun. Yani Galile ile bilmem ne kilise arasında da bir problem var.
Tabii.
Ama burada hani Galile'yi pek bir yermiyoruz da Darwin'in başka bir sıkıntısı var.
Akılla dogma arasındaki problem.
Aynen. Daha sonra biraz da tabii kötüye kullanılmış. İşte biz çok ilgilenmediğimiz için bu mevzuyla, bu mevzu gene bir materyalist felsefenin altını yapısal olarak doldurmakta dolgu amaçlı çok kullanılmış. Fakat şöyle bir şey var. Benim çok önemsediğim bir mesele. Biz insandan bahsederken, insanın mükemmelliğinden bahsederken, eşrefi mahlukat olma gerçeğini hep verirken hep bedenimizden bahsediyoruz. Bedenimizi nazara veriyoruz. Diyoruz ki Allah bizi ne kadar mükemmel. Şu gözlere bak, şu kulaklara bak, şöyle böyle. Şimdi tamam güzel. Tabii ki yani biyolojik mahlukların her biri muhteşem ama yani bir fare, işte bir kertenkele, onlar da mükemmel.
Elbette öyle olacak. Tabii. Muhteşem değil mi? Evet.
Ve yani mesela bir kuşun yaptığını yapamıyoruz. Mesela kuş uçuyor, biz böyle yerde çakılı vaziyetteyiz. Hani bazı özelliklerde hayvanlar bizden çok ileri. Mesela kuşun görme sistemiyle bizimki mukayese kabul etmez.
Evet.
Çok ileri düzeyde onlarınki. Bedeni bu kadar merkeze aldığımızda bir şey gözden kaçırıyoruz. Bu dünyada Bizzat İslam literatüründen çıkma bir ifadeyle şecere-i hilkat var. Yaratılış ağacı var.
Ağacı, evet.
Yaratılış ağacı sözü bizden çıkmadır. Yani bizim İslam literatüründe var. Nereden kökeni bilmiyorum. Ama çok eski kaynaklarda şecere-i hilkat lafı var. Yaratılışın bir merkezi noktadan ağaç gibi neşvünema bulup dağıldığına dair bir fikir çok uzun yıllardır, yüzlerce yıldır, yani 1200 yıldır var İslam dünyasında. Bugün işte evrim kuramında da Tree of Life diye bir şey var. Yani yaşam ağacı diye bir şey var.
Ağacı.
Şimdi oradan siz yani yaratıcıyı çıkarttığınız zaman geriye böyle bir fikir kalıyor. Aslında tabiata baktığımızda görmemiz gereken şey aynı. Başka bir şey göremiyoruz dışarı baktığımızda. Bir ağaç var. Basitten çok daha böyle akıl durdurucu karmaşıklığa doğru dağılan bir canlılık var. Müthiş bir senfoni var. Müthiş bir kargaşa var. Çözemiyoruz. Bugün var olan bütün türler, sayıları milyonlarla ifade ediliyor. Şimdiye kadar var olmuş türlerin %1'inden azı. %99 bilmem yüzdesi kaybolmuş, tür soylar tükenmiş.
Kaybolmuş olan.
Şu anda dünyada aklımızın almadığı, çoğunu keşfedemediğimiz canlı türleri bunun küçücük bir numunesi yani. Bu zenginliği kafamızda canlandırabilmemiz için hakikaten Ankebut suresi 20'de olduğu gibi bir çıkıp bakmak lazım. Biz çıkıp baktığımız zaman şunu yapabiliriz. Yani aklımıza mesela Darwin'in teorisini beğenmedik mi? Ya da işte bugünkü evrim kuramları hoşumuza gitmiyor mu? Otur masa başından bunu yapamıyoruz. Kur'an-ı Kerim de bunu söylüyor.
Bu ayetin hükmü gereği çıkıp bakmak lazım.
Aynen. Önce gezmemiz lazım. Önce görevimizi yapacağız. Darwin biliyorsunuz işte 1800'lerde HMS Beagle diye bir gemiye biniyor. 5 yıl dünyanın etrafını geziyor. 1800'lerde o ahşap gemilerde 5 yıl gezmek ne bugünkü cruiser'lar gibi falan değil yani o zamanki gemiler.
O tabii canım.
Hani çok ciddi meşakkatli bir şey. Benim ilgimi çeken nokta şu. Darwin döndükten sonra 30 yıl boyunca topladığı binlerce hayvan örneği, yüzlerce defteri incelemeye ayırıyor vaktini. Şimdi Victoria döneminde bir insanın 30 sene bir işin oturup çalışması çok akıllıca değil. İnsan ömrü o zaman bu kadar uzun değil. Yani ortalama ömrü hani bilmiyorsunuz.
30 yıl yaşayacağınızı da bilmiyorsunuz.
Ve adam çok ciddi bir çalışmayla bulgularına bir anlam vermeye çalışıyor. Ve bunu yaparken de canlılığın kökeni gibi çok netameli bir konuya dokunacağını da farkında. İşte belki ne şiş yansın ne kebap diye mi çok strese girdi artık ne oldu bilmiyorum ama sonunda Türlerin Kökeni kitabını yazmak için bir 30 sene bekliyor bu adam. 30 sene ben bugün yeni bir şey öğrensem canlılığın işte kökeniyle ilgili düşünün. Galapagos'a gittim, ispinozların gagalarını ölçtüm. Ana bunlar birbirinden gelmiş olabilir diye düşündüğüm anda Twitter'a yazarım ben. 2 dakika beklemem yani. Tabii elimin altında Twitter, beklemem.
3 saniye bile beklemem.
Hemen orada varsa buluruz, uydudan falan bağlanırız yani.
Galapagos'ta Wi-Fi varsa tabii hocam. <laughs> Hallederiz diyorsunuz.
30 sene çalışmak bir ciddiyet göstergesi. Ve adam bir şeyden emin olmaya çalışıyor. Yani çocukluğundan beri merak ettiği bir şey, bu canlılar nereden geliyor? Aslında Kur'an-ı Kerim'in hepimize emrettiği şeyin hani karikatür derecesinde ciddi bir örneği. Hani gerçek olamayacak kadar ilginç.
Ve bu adam bunu yapıyor. Ondan sonra işte kitabı çıkınca kiliseyle aralarında bir kavga çıkıyor falan filan. Kilise kavga çıkması normal. Çünkü canlının ortak bir kökenden yaratıldığı fikrini kilisenin kabul etmesi mümkün değil. Oraya bir tanrısal irade de koysanız. Çünkü İsa onların inancında Tanrı'nın oğlu ve onun formunda, şeklinde. İsa'nın biçiminin işte efendim hayvani bir takım öncüllerden dönüştürülmek suretiyle yaratılmasını Hristiyanlık kabul edemiyor. Aynen işte dünyanın bir dönem döndüğünü, bir dönem düz olduğunu bilmem ne kabul edemediği gibi.
Tabii.
Bir arıza çıkıyor ve ondan sonra Darwin'in getirdiği bu mekanizma önerisi, işte doğal seçilim, işte varyasyonlar falan gibi detayları var. Bunun üzerine hiçbir şey konamadığı için Darwin bilim tarafının en kuvvetli sesi olarak kalıyor. Kilise buna karşı tamamen bir şey, mantıksız bir pozisyon alıyor.
Hmm.
Şimdi biz buradan buna baktığımızda sanki din Darwin çatışması gibi görüyoruz.
Değil.
Halbuki akıl kilise çatışması var.
Kiliseyle. Kilise. Evet.
Bunu böyle koyduğunuzda tarafınızı iyi seçmeniz lazım.
Doğru.
Yani Kur'ani taraf, bu adam agnostik olabilir, ateist olabilir, bizi ilgilendirmez. Nasıl ki evimizde yanan ampulü bulan adamın dinini sorgulamıyorsak, ampulü çıt yakıp da oh ne güzel ışık var diyorsak ve bu ışığı da Allah'ın verdiğini bize biliyorsak, yani Darwin'in bulgularından da yola çıkarak bu evreni anlamakta bunları kullanabiliriz. Darwin elbette bir insan, yanılgıları var, yanlışları var, itiraz edecek çok noktası var. Ama bir şey var ki bize metodolojik olarak söylenen şeyi yapan adamlardan biri. Bizde hiç mi yok? Darwin'den 850 yıl öncesine baktığın zaman var. Ve Darwin muhtemelen bunları biliyor. İbn Miskeveyh var, Cahız var. Bu insanlar Darwin'e parmak ısıttıracak evrimsel görüşlere sahipler.
Çalışmalar.
Ve bu insanlar doğa bilginleri. Yani doğada geziyorlar, gözlemci bu insanlar.
Müslümanlar.
Müslümanlar, evet. Bildiğiniz o, şimdi bir de böyle bir, özellikle bu Beytülhikme dönemindeki bilim insanlarını diyelim, bir resmetme şeklimiz var. Sürekli sarık ve uzun entarilerle, yani hayatta böyle çalıda çırpıda gezemeyecek adamlar resmediyoruz sürekli. Yani bu adamlar sadece böyle bir işte bir cami gibi bir yerde ancak işte imam olup namaz kıldıracak gibi gözüküyorlar. Böyle hani tabiatla iç içe bir şey tahayyül bile edemiyoruz. Hani resimlerimizde bile bu yok. Halbuki bu insanlar hakikaten paçaları sıvayıp tabiata çıkıp tek tek canları incelemişler. Mukaddimenin işte müellifi İbn Haldun dahi kitabında bu konuya temas ediyor. Ve çok ilginçtir. Yani ben bunu internette bir arkadaşımın uyarmasıyla öğrendim. Darwin'in çağdaşı John William Draper diye bir adamın kitabında Muhammedi Evrim Kuramı diye bir söz geçiyor. Bu da Darwin'in kuramının Hristiyan dünyası için çok yabancı olduğu.
Kitabınızı almışsınız onu. Gördüm hocam. Evet.
Ama bunun yüzlerce yıldır işte İslam okullarında okutulan bir şey olduğunu zaten onların çok ilginç.
Çok enteresan. Ben de bilmiyordum o şeyi.
Tabii Muhammed Evrim Kuramı demek yani Peygamberimizin böyle bir şey söylediği anlamında değil.
Çok enteresan.
Müslümanların bu fikre yatkın olduğu ve Muhammedilerin zaten dünyayı böyle gördüğüne dair bir ifade.
Evet. Tabii onlar Kur'an'ı Allah'ın kitabı olarak kabul etmedikleri için Muhammedi demek zorundalar.
Aynen, aynen.
Yani. <laughs> O yüzden öyle diyor adam.
Aynen öyle. Ya bugünkü yabancılaşmamız inanılmaz. Bugünkü yabancılaşma, yani ben Darwin'e iade itibarı bilmem ne, herkes evrimci olsun, bu telaşım yok benim.
Bilgiden kopuşumuzu anlatan çok müşahhas, çok güzel bir örnek.
Evet.
Ve biz biraz ayılıp da bu örneğin üzerine azıcık anatomi çalışması yaparsak derdimizi çok iyi anlayacağız. O zaman niye astronom, niye işte jeolog çıkaramadığımızı çok iyi anlayacağız yani.
Çok iyi. Anlayacağız. Hocam bu modern bilim ve vahiy konusunu isterseniz buraya kadarki kısmıyla bu şekilde bırakalım ya da yeri gelirse yine devam edelim.
Bu mevzu bitmez, bu hamur çok su götürür.
Yok, bitmez. Gerçekten çok önemli ve derin bir konu. Bunun üzerine birkaç program belki yapmak lazım. Ama kitabınız da benim başta da söylediğim gibi çok enteresan ve benim çok ilgimi çeken, vaktiyle de ilgimi çektiği için biraz bir şeyler şey yaptığım, okuduğum şeyler var. Bu kaos. Kaos dediğimiz zaman bir rastlantı ya da işte karmaşıklık gibi bir şey anlaşılıyor. Nedir? Ondaki düzen nedir? Sonra bu fraktaller, kenar vesaire bunlar nelerdir? Buyurun bu konularda biraz bizi aydınlatın hocam.
Çok kısaca şimdi kaos sözü bilimsel terminolojide bizim günlük hayatımızda kullandığımızdan farklı bir anlam içeriyor. Biz genellikle kaos deyince işte anarşi, düzensizlik, kötü olan ne varsa onu kaos olarak adlandırıyoruz. Halbuki şimdi dış dünyada gördüğümüz bir takım davranış biçimleri var. Evinizdeki saat tik taklarla mesela bir lineer, gayet doğrusal, ritmik olarak çalışıyor. Bu öngörebileceğiniz bir davranış biçimi. İşte 1 milyon sene sonra pili bitmezse ya da mekanizma durmazsa bunun aynı şekilde çalışacağını öngörebiliyorsunuz. Bazı şeyler var, işte zar atmak gibi. Bunun bir öncesiyle bir sonrasının bir ilgisi yok. Rastgele dediğimiz bir davranış biçimi var ve öngörme yönteminiz yok bunun. Zaten bunun bir kuralı da yok. Her seferinde yeni baştan olan bir şey. Ama bu ikisinin arasında bir davranış biçimi keşfediliyor. Çok ilginç. Kuralı var. Matematiksel olarak modelleyebiliyorsunuz. Hatta matematiksel uydurduğunuz formüllerden böyle davranışlar zuhur ediyor. İlla dışarıda gördüğünüz bir davranışı araştırırken bulmuyorsunuz bunu. Bilgisayarda matematik formül yazıyorsunuz. O kesin gibi gözüken matematik size öyle bir sonuçlar dizgesi veriyor ki bu sonuçlar dizgesinin bir süre sonra nereye gideceğini tahmin edemiyorsunuz. Ancak işte bilgisayarı çalıştıracaksınız, 1 milyon sene bekleyeceksiniz. Aa buraya geliyormuş diye öngöreceksiniz. Bunun da ilk keşfi hava koşullarını işte bilgisayarda çalışırken ortaya çıkmış. Ve tabii 1960'lardan beri biliyoruz ki biz rastgele olmayan, yani bir kuralı olan ama saat gibi çalışmadığı için öngöremediğimiz kaos dediğimiz özel bir davranış tipi var. Kainatın neredeyse tamamı bu kaotik davranış dediğimiz davranışla kurulu. Bu yüzden kuralını bilsek bile tahmin edemiyoruz. Bizim için olaylar belli bir zaman sonra gayb perdesinin arkasında gizleniyor. Ve önümüzde ve gerimizde, tabii ki hem gelecek hem geçmiş için bu geçerli.
Bir bilinemezlik perdesi var. Biz matematiksel olarak inceledikçe biraz tahmin gücümüz gelişiyor. O perde biraz ileri kayıyor belki. İşte hava durumunu 2, 3, 4 gün tahmin ediyoruz.
Ama tahmin ediyorum.
5. günden sonra tahminler iyice düşmeye başlıyor. Ve artık 21. yüzyılın bilimi istatistiksel bir bilim haline geldi. Biz sadece olasılıkları hesaplayabilir hale geldik. Bir şey yüzde kaç olasılıklı olabilir falan. Şimdi bu tabii bilimle doğrudan ilgilenmeyenler için hani çok çarpıcı bir şey olmayabilir ama Batı biliminin üzerine kurulduğu temel, özellikle Isaac Newton, işte o ikonik isim, onun bulduğu fizik böyle bir şeye yer bırakmıyordu. Yani her şey 3 tane matematiksel formülle işte kütle çekim falan biliriz o klasik fiziği.
2 kere 2 4. Hı hı.
Evrendeki her şeyin hareketini açıklıyorduk. Gizli saklı hiçbir şey kalmayacaktı. Ama bu sistem şu anda fark ettiğimiz üzere, evet Newton'un kanunları hala geçerli. Ama bu basit kanunlar bir sürü bileşenin etkileşmesi söz konusu olduğunda bizim için hesap edilemez bir hale geliyor.
Yani Newton'un kanunları çok özel şartlar, koşullar içerisinde geçerli.
Tabii. Zaten ne fizik derslerinde hep ne vardır? Normal koşullar altında, laboratuvar koşulları, sürtünmeyi sıfır alırsak, bütün şartlar bilmem ne olursa.
Sürtünmeyi sıfır alıyoruz.
Yani mesela şu anda dünyanın bütün fizikçileri bir araya gelseler ağaçtan düşmek üzere olan bir yaprağın nereye düşeceğini hesaplayamıyorlar. Yani normal bir bahçede o anda bir rüzgar eser, işte biri öf çeker, bir kelebek kanat çırpar, o seyir değişir. Bir su damlasının izleyeceği yolu hesaplayamıyoruz. Pratikte buna ihtiyacımız da yok. Bu bilgi bize ne sağlıyor? Bilimsel olarak toplu davranışların yönünü anlamamızı sağlıyor. Mekanizmayı daha iyi çözmemizi.
Yani aslında kaos olarak gördüğümüz bir şeyin içerisinde kendi içinde belli sınırları da aşmadığını görüyoruz değil mi hocam?
Ama aşmıyor. Yani içinde içkin bir düzen var. Şimdi gördüğümüz şu oldu. Daha önce bilimin alanına sokamadığımız böyle karışık davranışlar var. Bu işte şeyi lavaboda akan girdaplı sudan beyin dalgalarımıza kadar her şeyi düşünebilirsiniz. Biz uzun süre bunları nasıl bakacağımızı bilemedik. Fakat bu hava durumundan bilmem neden bulduğumuz matematikle bunlara bakınca aynı matematikle hepsinin bazı ortak temel kurallara uyduğunu fark ettik. Galaksilerden deniz kabuklarına kadar birçok şeyde kendini tekrar eden iç içe geçmiş kurallar var.
Hı hı.
Ve büyüğü anlamak küçüğü, küçüğü anlamak büyüğü anlamamızı kolaylaştırıyor. Ve enteresan bir yeni paradigma oluştu.
Hı hı.
Şöyle ki evrendeki bu düzen bizim aklımızı çok açan, tam anlayamadığımız ama asla düzensiz olmayan bir yapıya sahip. Bir düzeni var. Ama bu düzen bizim <clears throat> matematiğimizi ve aklımızı biraz aşıyor.
Hocam kitabınızda verdiğiniz bir örnek konunun daha iyi anlaşılmasını gerçekten sağlıyor. Mesela bu konuyla ilk uğraşan kişinin galiba bu İngiltere'nin kıyı uzunluğunu hesaplamak için.
Kıyı uzunluğu.
Onu bir paylaşır mısınız bize?
Bu şimdi bu daha ziyade fraktal geometri denen alanın doğuşuyla ilgili.
Hı hı.
Bu kaotik süreçler mesela bizim vücudumuzu oluşturan süreçler anne karnından itibaren aslında hep bu kaotik dediğimiz süreçlerle ortaya çıkıyor bizim vücudumuz. Vücudun şekline biçimine baktığınızda da hiç öyle üçgen beşgen geometrisi gibi bir şey görmüyorsunuz vücutta.
Hmm.
Kargacık, burgacık, dallı budaklı bir şeyler. Dolayısıyla bunun geometrisi için işte farklı bir geometriye ihtiyacımız olduğu, bunu ölçebilmek, biçebilmek için yıllardır düşünülüyormuş.
İşte Mandelbrot diye bir arkadaş var, Fransız bir matematikçi. Basit bir soru soruyor işte, diyor ki İngiltere'nin kıyı uzunluğu ne kadardır? Bu zaten Einstein de böyle tuhaf tuhaf düşünerek bu işleri bulmuş adamlar. Onlar çocukluğundan beri böyle acayip şeyler düşünüyorlar. <laughs> İşte çocukları neler düşündürmek gerektiğine dair aslında enteresan bir örnek.
Zaten bir sözlü yazmışsınız Einstein, hoşuma gitti benim. Eğitim bana engel oldu mu? Öyle bir şeydi, böyle bir söz.
Aynen. Öğrenmemi engelleyen tek şey eğitimimdi diyor Einstein yani.
Eğitim <laughs> çok güzel.
Ondan kurtulunca adam hani zemberekten boşalmış gibi olmuş.
Çok iyi. Ben öyle olduğunu düşünüyorum hocam. Eğitim gerçekten engelleyici bir şey yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani o çok büyük bir yaramız. İşte böyle Mandelbrot gibi sistem hatası <laughs> adamlar evde otururken diyor ki şimdi kıyı uzunluğu ne kadardır? Şöyle bir kalem kadar bir ölçek alıyor eline. Harita üzerinde ölçüyor. Şimdi kalem bazı girinti çıkıntılara giremediği için işte kabaca bir şey ölçüyor. Sonra diyor ki ben bu kalemi yarıya indirsem bir daha ölçsem daha çok girinti çıkıntı hesaba kattığı için sınır uzuyor. Ölçeği gittikçe küçülterek ölçüyor. Sınır gittikçe uzuyor. Diyor ki haritayı bırakayım ben İngiltere'nin kıyılarını gezerek elimde metre cetvelle ölçeyim. Acayip uzuyor o zaman kıyı. Cetveli küçültüyor, küçültüyor, milimetrik boyuta indiriyor. Artık ölçülemez hale geliyor. Sonsuz küçük bir cetvelle ölçtüğünüzü düşünürseniz İngiltere'nin kıyı uzunluğu sonsuz.
Sonsuz.
Türkiye'nin de aynı şekilde. Bu İngiltere'ye özel bir şey değil. <laughs> Yani böyle tabii sınırlar aslında sonsuz uzunlukta. Şimdi adam bunu keşfettikten sonra diyor ki demek ki bizim bildiğimiz geometriyle bunun bir farkı var. Yani çünkü bir dairenin çevresi sabittir. Neyle ölçerseniz ölçün.
Evet.
Bunun üzerine geliştirdiği bir takım fikirlerle işte fraktal geometri diye hakikaten anlatılmaz, yaşanır bir şey keşfediyor. <laughs> Ne olur bir girsinler şimdi, işte Google'ımız var çok şükür. Google'a bir fraktal geometri yazsınlar, bu gece uykuyu dağıtsın herkes. Ben onu tavsiye ederim.
Evet. Yani benim mesela hatırladığım o vaktiyle gördüğüm şekillerden bir tanesi, sizin kitabınızda çok fazla örnek var da bir tanesi şeydi mesela yerdeki bir suya dökülmüş bir petrol veya işte yağ, renkli renkli şeyler çıkar, yuvarlak yuvarlak falan.
Çok güzel şeyler var. Aynen. Aynen.
O tarz şeyler, geometriler.
Ya her kaza, her böyle kuralsız hadise o kadar güzel desenler oluşturuyor ki ve bu fraktal geometriyi biraz anlamaya başladığınızda böyle bizim çocuklar falan, ben bazen işte lisansta seçmeli ders olarak ve yüksek lisansta yine seçmeli ders olarak veriyorum bunu.
Hı hı.
Arkadaşlara bir de ödev veriyorum işte yarın gelirken 5 tane fraktal fotoğrafı çekin gelin cep telefonunuza diye. Çoğu derse gelemiyor o gün. Bu da bu da falan derken 400 fotoğrafla derse gelen oluyor.
O kadar çok ders.
Yolda kalıyorlar falan. Etrafınıza bambaşka bakmanızı sağlayan bir şey. Yani ta başa bağlarsak her dönemin bilimsel metodolojisi size farklı bir ayet okuma aracı sunuyor.
Zaten oraya bağlayalım diye.
Yani buraya bağlamamız aslında bunun anlamı bu. Yani fraktal geometri tek başına çok havalı bir şey değil ya da profesyonellerin dışında çok ilgilenmesi gerekiyor.
Bir işe yaraması lazım.
Tabii böyle baktığınızda eciş bücüş bir ağacın ritmini, düzenini, matematiksel yapısını anlamaya başladığınızda vay be diyorsunuz. Yani bunun arkasında bir şey var. Ve bu bir tefekkür kapısı, bu her şey değil. Buradan açılan kapıdan siz nereye giderseniz yol açık.
Buradan Salih amcanın hikayesini bağlayabiliriz.
Evet mesela bakın bu bir bilgi. Salih amca meselesini kısaca özetleyeyim. Bu Muğla'nın Fethiye ilçesinde rahmetli olan bir amca, bir arkadaşımız aracılığıyla biz de haberdar olduk.
Allah rahmet eylesin.
Fakat Anadolu'nun çok değişik yerlerinde insanların uğraştığı bir bilgi bu. İnsanlar bu bilgiyi çok kullanıyorlar. Salih amca işte Ağustos ayının son 12 günü bir tabiat gözlemine çıkıyor. Tabiat gözlemi dediysek elinde böyle laptop, iPad falan yok. Böyle eli cebinde geziyor. Dağ, bayır.
Belki bir dal parçası falan var.
Tabii tabii.
Baston.
Öyle bildiğiniz geziyor adam havalarda, bakıyor ve o 12 gün bitiminden sonra dönüp o 12 günün bittiği tarihten itibaren bir yıl süresince hava tahminleri yapıyor. Hava tahmini de şöyle, o gezdiği 12 günün her bir günü bir aya, günün ilk yarısı ayın ilk 15 gününe, ikinci yarısı ayın ikinci 15 gününe denk geliyor. Bayağı yüksek çözünürlüklü bir hava tahmini yapıyor. Ve diyor ki şu zaman şu kadar yağmur yağacak, şöyle kar olacak, don olacak falan. İşin ilginci oradaki köyler, yerel halk Salih amcayı dinliyorlar. Bütün hazırlıklarını buna göre yapıyorlar. 20-30 sene işte kaç sene Salih amca bunu yaptıysa yanıldığını da gören yok. Şimdi bu önce bana soruldu böyle bir şey olur mu diye.
Allah Allah.
Hadi canım dedim, öyle bir şey olur mu? Çünkü biz hani kaos teorisi falan ilgileniyoruz ya, 5 günden fazla hava tahmini yok. <laughs> Bilime de çok güveniyoruz falan. Abi gittik Karadeniz'de bunu Mart ayında yapıyorlarmış. İşte bilmem nerede Nisan ayında yapıyorlarmış.
Ha, bayağı da bilinen bir şey.
Tabii tabii Anadolu'da çok yaygın kullanılan bir şey. Gittik aborijinlere, onların daha tuhaf şeyleri var. Gene böyle bilirsiniz mesela köylerde teyzeler incir yaprağının arkasına bakıp bu sene çok yağmur yağacak falan diyor mesela.
Hmm.
Hani biz bunu genellikle işte teyzelerin hezeyanları olarak geçiştirebiliriz ama buna örüntü okuma diyoruz. Şimdi biz kaos teorisi ve fraktal geometriyi anladıktan sonra kainattaki biçimlerin ve olayların iç içe tekrarlar içerdiğini fark etmeye başladık.
Yani küçük ölçekteki bir olay daha büyük ölçekteki bir olayın aslında tekrarı fakat küçüğü.
Aynen. Aynen öyle. Biz mesela beyin dalgalarını incelerken bile bunu kullanıyoruz. Kısa bir süredeki beyin dalgası uzun sürede o beynin nasıl davranacağına dair bize bir fikir veriyor. Doğru matematikle bakarsak.
Fikir veriyor. Evet.
Ama bu insanlar matematik falan kullanmıyor. İşte beynin böyle bir özelliği varmış insan zihninin. Bunu algılamayı doğru bakarsanız eğer bu düzeni, ritmi algılıyorsunuz ve 12 günden bütün senenin ritmini görebiliyorsunuz. Doğru zamanda doğru yere bakmayı öğrenmek lazım. Şimdi böyle bir bilgi göz bebeğinden hastalık teşhis etmekten tutun da bilmem neye kadar uygulanabiliyor.
Hocam
O zaman mesela diyelim bu işte Çin tıbbını falan daha iyi anlıyorsunuz. Yani önünüzde yeni kapılar açılıyor. Anlatabiliyor muyum?
bambaşka bir bakış açısı veriyor.
Yani şu dünyadaki bilgi anlamında bile bir sürü şey elde edebiliyorsunuz buradan.
Hocam ben en azından sizin kitabınızdan bu kadar detaylı bilgiyi öğrendikten sonra gerçekten de ayetleri, yani Allah'ın kitabına, öbürü de Allah'ın kitabı da indirilmiş kitabına bu gözle bakmaya başladığın zaman da bambaşka bir şey çıkacağını görüyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Mesela bahsettiğiniz o Salih amca örneğinde 12 güne bakıp 12 ayın hava tahminini yapıyor. Çünkü neden? O aslında bir örüntü okuma dediğiniz şekilde küçüğün makro planda da benzeri var.
Allah da muhkem ve müteşabih ayetlerden bahsediyor kendi kitabında. Eğer Allah bu kitabını bu sistemle gönderdiyse, böyle bir metotla gönderdiyse ki biz Fatih Orhun Hoca ile bunun burada programını yapmıştık. İzleyenler, orada, ilgilenenler o programımızı seyredebilirler. O zaman kainatta da muhkem ve müteşabih ayetler ve muhkem ve müteşabih de bunlar muhkem bunlar müteşabih diye değil de her muhkem bir konu için muhkemken başka bir konu için müteşabih olabilir gözüyle bakılırsa İç içe geçmiş desenler şeklinde o zaman belli bir parçadan ilgili ayetleri birleştirdiğinizde ya da baktığınızda düzgün doğru matematikle dediğiniz gibi bakarsanız oradan başka bir bilgi elde etmeniz mümkün olabilir gibi bir şey çıkıyor.
İç içe geçmiş desenler şeklinde. Aynen. Aynen. Zaten benim bunları bunlar aslında teknik konular da benim bunları bu kitabı almam bir sebebi var. Bu tip fikirler tohum olarak çok işe yarıyor. Bunları saçıyorsunuz böyle herkesin ulaşabileceği bir dille yazmaya çalışıp tabii.
Herkes başka bir açıdan bakıyor.
Yani mesela bir Kur'an araştırmacısı işte sizin gibi buradan aldığı ilhamla yeni bir gözle baktığında belki benim hiç görmediğim bir ritmi yakalayacak, biz de bayağı bir şey istifade edeceğiz.
Başka bir şekilde. Buna da kenar diyoruz biz hocam.
Aynen işte farklı fikirlerin buluşması.
Onu da biraz sonra bir aradan sonra bir de kenar muhabbetine girelim isterseniz.
Yapalım.
Hatta çekerleri unuttuk aslında onu da.
Yapalım inşallah.
Gerçi ondan birazcık bahsetmiş olduk ama.
O hepsini bu akşam konuşalım. Valla izleyiciler de balatayı yakmasın akşam akşam.
Yok yakmazlar. Şunun için ayrıntıyı kitabınızda bulacakları için bence daha bir zevkle okuyacaklardır. Neyse biz o kenar muhabbetine bir kısaca değinelim biraz sonra.
İnşallah. İnşallah.
Kısa bir aradan sonra birlikteyiz.